Hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Amazon'da ne kadar sermaye ihtiyacımız var, ne kadar gerekli? Bu soruya hızlı bir cevap arayacağız sizinle beraber. Şimdi ben sizin için bazı e, gider kalemlerimizi yazdım buraya. Amerika ve İngiltere için ayrı ayrı konuşacağım çünkü en yaygınları bunlar. Bunlar için birer şirket kurmamız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Şirketsiz bu iş yapılır mı sorusuna çok değinmek istemiyorum. Çünkü bu işi düzgünce yapmak istiyorsanız şirketiniz olmak zorunda arkadaşlar. Vergisini ödediğiniz bir şirketinizin olması gerekli. Ben şirkette hesap açılışı ve ilerleyen süreçlerde ne gibi giderlerle karşılaşacağımız hakkında konuşacağım. Şu an A B D ve İngiltere'nin ikisinin de giderlerini görüyorsunuz. İngiltere'de profesyonel aylık mağaza giderimiz yirmi beş pound arkadaşlar. yirmi beş pound artı V A T, yani bizdeki K D V'ye tekabül eden katma değer vergisi var. yirmi beş pound artı V A T otuz iki buçuğa tekabül ediyor herhalde. Amerika için de otuz dokuz doksan dokuz, yani kırk dolar aylık bir gideriniz olacaktır arkadaşlar. Siz bireysel olarak da kullanabilirsiniz fakat ama kimseye önermiyorum bireysel kullanmayı çünkü her siparişinizde bir dolar ekstra ücret kesilecek ve gördüğünüz gibi burada profesyonel hesapta olmanın büyük faydaları var arkadaşlar. İkinci olarak sizin kullanmanız gereken birkaç tane yazılım var. Bundan bir tanesi SellerAmp. Bence en güzellerinden bir tanesi. Eğer pound cinsinden alacaksanız on üç doksan beş artı V A T yapıyor. Bunu A B D dolarına çevirelim. Böyle daha güzel anlarız. Aylık olarak gördüğünüz gibi on dokuz doksan beşten başlayan bir fiyatı var. yirmi yedi doksan beşe kadar da gidiyor. Eğer bu yirmi yedi doksan beşi alırsanız beş kişi beraber kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınızla beraber ortak kullanmak istiyorsanız size daha uyguna gelecektir. Aylık bunun bir gideri var. Yıllık alırsınız eğer daha ucuza geliyor. Gördüğünüz gibi iki ay bedavaya gelmiş olacak. Bir diğer yazılımımız ise Keepa arkadaşlar. Keepa'yı görüyorsunuz. Bunun da aylık bir gider olarak on dokuz avro ücreti var arkadaşlar aylık. Tabii Keepa'yı ortak olarak kullanabilirsiniz. Bazı ortak yazılım şirketleri var. Bunlardan Keepa'yı yüz lira, iki yüz lira civarında aylık alabilirsiniz. Ama ortak kullanmış olursunuz bunu. Tek başınıza almak istiyorsanız on dokuz avro ücreti var. Bence Keepa ve SellerAmp sizi uzun bir süre götürecektir. En elzem yazılımlardan birer tanesi bunlar. İkisi beraber kırk dolar yapıyor yani. kırk dolar Amazon'a ödediğimiz aylık ücret vardı. Bir yazılımlara kırk dolar ödedik. seksen dolar zaten başlıca bir maliyetimiz oldu her ay ödeyeceğimiz. Bunu bir dükkanınız olduğunda dükkan kirası, elektrik su faturası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şirket kuruluş maliyetlerine gelelim. Sizin için bildiğim en uygun şirketlerden nasıl şirket açılışı yapabilirsiniz? Bunların fiyatlandırmalarını açtım. Fast Formation'ı görüyorsunuz burada. yedi bin yüz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla ekstra ekstra paketler sunulmuş burada gördüğünüz gibi. yedi bin iki yüz liraya bir şirketi kurabilirsiniz Amerika'da. Bunu tanıdığınız başka biri vardır. Belki daha ucuz hallettirebilirsiniz ya da ekstra bir hizmet almak istiyorsunuzdur. Daha pahalıya tekabül eder bu. Bu fiyatlarda Amerika şirketi kurabilirsiniz. Bir İngiltere şirketlerine bakalım sizinle beraber. İngiltere şirketinin gördüğünüz gibi, e, kuruluş maliyetleri daha ucuz, e, ve daha hızlı açılıyor. Bir başka bir şirketten bakalım.
Mükellefte şu an gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Amerika'da iki yüz kırk dokuz dolar artı eyalet ücreti diyor. Eyalet ücreti genelde yüz dolar civarında olur bu arada. yüz dolar buna eklemeniz gerekecek. Yani üç yüz elli dolar, dört yüz dolar civarına bir şirket kuruluyor Amerika'da. İngiltere için ise yüz yirmi dokuz pound'dan başlıyor ve, e, gittikçe devam ediyor. Ve bunun yıllık bir vergi beyanı süreciniz olacak. Vergi beyanı için üç yüz elli dolar, dört yüz dolar yıllıkta bir vergi beyanı için danışmanlık almanız gerekecek. Tabii bu hizmetleri kendiniz yapabiliyor olabilirsiniz. Belki tanıdığınız olabilir. Daha uyguna hallettirebilirsiniz. Fakat ama ortalama piyasa fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Tekrar gider kısmına döndüğümüzde aylık mağaza kiramız ve yazılımların ücretleri aylık ödenecek. Bunları bir ay için konuştum. bin otuz dolar, bin dolar civarı ilk ayda ödemeniz gereken para. Ondan sonra kırk dolar mağaza kirası ödeyeceksiniz ve kırk dolar da yazılımlara daha ucuz alınabildiğini söyledim ortak olarak. E, yaklaşık seksen dolar civarı, e, aylık gideriniz olacaktır. bin dolar civarı şirket açılış ve ilk mağaza ücretleriniz olacak. Amerika için konuşuyorum. İngiltere için de sekiz yüz kırk beş dokuz yüz pound, sekiz yüz pound civarında bir şirket açılışı ve diğer hizmetleriniz için. Bunun içine yıllık vergi beyanı da ekledim bu arada. Neye eklediklerim yazıyor. Artı tabii aldığınız hizmete göre değişebilir bunlar. Fakat her ay ödemeniz gereken ayrı şu kalemlerimiz var. Şu an sizler için aylık ödeyeceklerimizi kırmızıya boyadım. Amerika'da her ay kırk dolar ödemeniz gereken bir mağaza ücretiniz var. E, on dokuz ve, e, yirmi dolar olacak şekilde de iki yazılımımız var. Bunlar daha ucuza, e, ortak kullanımla alınabilir. Şu yazılımlar hakkında ve ne kadar alındıkları hakkında tekrar video çekmemi isterseniz çekebiliriz. Keepa ve SellerAmp için ayrı ayrı olacak şekilde yirmişer dolar para ödemeniz gerekecek yaklaşık. Yani aylık kırk dolar orası, aylık mağaza kirası kırk dolar, seksen dolar her ay ödediğiniz bir miktar olacak. İngiltere için de yine tahminen buna yakın fiyatlarda. Burada on üç doksan beş artı V A T yazdığına bakmayın, yine yirmi dolara tekabül edecektir. Aylık mağaza kirası da yirmi beş pound artı K D V yani V A T olduğuna da bakmayın. O da kırk dolara tekabül edecektir. Aşağı yukarı ikisinin sabit giderleri aynı arkadaşlar. Şimdi seksen dolar, hadi yüz dolara tekabül edelim bunu. yüz dolar sabit bir gideriniz var. bin dolara yakın da şirket kuruluşu ve her sene şirket kurduktan sonra her sene vermeniz gereken bir vergi beyanı var. Bu üç yüz dört yüz dolar olacak. Bir kere şirketi kurdunuz. Diğer sene üç yüz dört yüz dolar vergi beyanı için para vereceksiniz. Ve ekstra olarak belki paralı bir V P N almak isteyebilirsiniz. Aylık on dolara, yirmi dolara V P N'ler mevcut. V D S almak isteyebilirsiniz. Bir sanal sunucu almak isteyebilirsiniz. Bunların ücretleri de yine aynı şekilde. Türkiye'de sağlayanlar da var. yüz lira, iki yüz liraya sanal sunucular var. Ekstra olarak ne olabilir giderimiz? Sanal adresi yazdım burada. Sanal adrese ihtiyacınız zorunlu bu arada. Amerika'da ya da İngiltere'de belgelerinizin gittiği bir yer olması için bir sanal adres kiralamanız gerekiyor. Yaklaşık olarak, e, sabit giderlerimiz bu şekildeydi. Peki sermaye ne kadar gerekli? Bir bin dolar cebinizde olması gerektiğinden bahsettik. Sadece bu şirket açılışları, Amazon hesap ücretleri ve işte vergi beyanı olsun, diğer yazılımlar olsun, buna bin dolar para vereceksiniz ilk başta. Ve her ay seksen dolar da yazılımlar için aylık aylık vermeniz gerekiyor. Peki ürün almaya ne kadar para ayırmanız gerekiyor? Bence en azından bir kolye ya da iki kolyeyi dolduracak kadar sermayenizin olması gerekiyor. Bu neye tekabül eder? Yani şu şekilde Cebinizde yüz dolar, iki yüz dolar para kalmış olabilir. yüz dolar, iki yüz dolarlık bir mal satın alıp bunu Amazon depolarına gönderebilirsiniz. Fakat sizin yüz iki yüz dolar sermaye ile aldığınız ürünler büyük ihtimal bir koliyi doldurmayacağı için koliniz yarısı boş ya da belki çeyreği dolu olacak şekilde gideceğinden aslında koliyi doldursanız tane başı sizin kargolama maliyetinizin çok çok üzerinde bir kargolama maliyetiyle Amazon depolarına gönderiyor olacaksınız. En azından bir iki koliyi doldurursanız toplu bir şekilde, yani daha fazla kalem ürün göndererek kargo maliyetinizi birim başı ücret olarak düşürebilirsiniz arkadaşlar. Ben bin dolara, beş yüz dolara ya da iki bin dolara kolilerin dolduğuna şahit oldum diyebilirim arkadaşlar. Yani beş yüz dolar, bin dolara bir koli doluyor genelde. Eğer bir koliyi dolduramamaktan çekiniyorsanız büyük ihtimal işi öğrendiğiniz, ürün aramayı gördüğünüzde çok hızlı bir şekilde birer koli doldurmaya başlayacaksınız bence. Fakat bunun için dediğim gibi bin dolara yakında bir sermayeye ihtiyacınız olacak. bin dolar sermaye sadece mala yatırdınız. Yine bunun için de bir kolinin belki ülke değiştirecektir. Belki aynı ülkede gidecektir. Fakat ama yüz dolar, iki yüz dolar civarında da kargolama maliyeti var. Yani buraya ilk başta bin dolar şirket açılışı, yazılımlar vesaire için koymuştuk. bin dolar ürün almak için ayırdınız. Bir iki yüz üç yüz dolar da depolama maliyetleri yaklaşık iki bin beş yüz dolara yakın bir ücret tekabül ediyor. iki bin beş yüz dolara yakın bir sermayeniz olmadan Amerika'da düzgün bir ticarete başlayamazsınız arkadaşlar. Ki şöyle düşünelim, yüzde otuz kar ettiğinizi varsayarsak, o ürünlerin hepsi de bir ayda satıldığını göz önüne alırsak arkadaşlar, bin dolarlık malınız yüzde otuz karla diğer ay size bin üç yüz dolar olarak geri dönecek. E siz bin üç yüz dolarla tekrar mal almak isteyeceksiniz. bin üç yüz dolar tekrar mal aldığınızda yine onun yüzde otuzu tekrar gelmeye başlayacak. Fakat ama siz buradan hala para çekemiyor olacaksınız ya da siz ürünler satılmamadığında ekstra bir sermaye eklemeniz gerekecek burada. Ben her zaman daha fazla sermayesinin olmasını isterim diğer arkadaşlarım bu işe başlarken. Daha çok kolaylık yaşayacaksınızdır. Aslında bin dolar bizim için çok büyük bir meblağ olabilir fakat ama onlar için çok düşük bir meblağ. Biz bu işi yurt dışında yapıyoruz ve e-ticaretin asıl mantığı bu. Onların bazında, onların ekonomik alım gücüne yakın bir sermayemiz olması aslında daha iyi olacaktır. Fakat en minimumla iki bin dolar, iki bin beş yüz dolara bu işin yapılabileceğini söyleyebilirim. Size şunu söylemek istemem. Diğer arkadaşların söylediği gibi iki yüz dolara, üç yüz dolara bu işe başlayabilirsiniz. Ee, sanırım başlayamazsınız arkadaşlar. Çok uğraşmanız gerekecek. Ben denedim. Benim cidden sermayem yoktu bu işe başladığımda. Yanlış yaptığım en büyük konulardan biri buydu bence de. Fakat ben sermayemi daha önceki videolarda belki denk gelmişsinizdir. Farklı yönlerde geliştirerek sermaye toplamaya başladım. Ürün bulmaya başladım arkadaşlar öncelikle ben. Ürün bularak bir sermaye toplamaya başlamıştım ilk önce. Bu şekilde sermaye topladıktan sonra birer ikişer koli artık ürün göndermeye başladım. Yani cebinizde bin dolar, iki bin dolar para olmadığında ürün satın alamadığınızdan dolayı size gibi geri dönüş de sağlayamayacak bunlar. iki yüz üç yüz dolar civarıyla başlanacağını söyleyenlere bence bu soruyu tekrar bir sormanızı istiyorum. Yani size şirketsiz bir açılış sunuyorlarsa gördüğünüz gibi şirket açılış maliyetleri belli aslında. Çok pahalı değil baktığınızda. En azından onlar için çok ucuz bir maliyette bunlar. Bizim için ücretli olabilir tabii ki dolar bazında baktığımızda.
Fakat ürün almak istiyorsanız bir bin dolar, iki bin dolar cebinizde sermayeniz olması gerekiyor. Kısaca hem İngiltere için hem Amerika için iki bin dolar, üç bin dolar civarında bir sermayenizin olması sizi bu işte rahatlatacaktır en azından. Ve hızlı bir şekilde aylık beş yüz dolar, bin dolar, yani Türkiye'de asgari ücretten daha fazla kazanacak raddeye gelebilirsiniz bu miktarlarla. Fakat bin dolarla başlamak istiyorsunuz, şirket kurdunuz, yarısı zaten gitti. Aylık hesap ücretleri, yazılım ücretleri vesaire derken siz iki yüz üç yüz dolarlık mal alabileceksiniz sadece. iki yüz üç yüz doların yani yüzde yüz kar olsa bile iki yüz iki yüz iki yüz iki yüz katlana katlana derken siz aylık bin dolar ciro seviyesine gelmek için dört beş aylık harcamanız gerekecek. Yani ekstradan koyabildiğiniz bir sermaye olursa sizin için daha güzel olacaktır. Umarım ne kadar sermaye gerekli sorusuna bir cevap alabilmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bir sorunuz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoya dek sağlıcakla kalın.